Merhaba sevgili yükselen terazi burçları. yirmi Nisan iki bin yirmi üç sabah saat yedi on ikide Koç burcunun yirmi dokuz derecesinde bir güneş tutulması gerçekleşecek. Sizin yedinci ev konularınız üzerinden etki alacağınız bir tutulma olacak. Kısaca bahsedersek güneş tutulmaları yeni aylarda oluşur. Güneş, ay ve dünya aynı düzlemde hizalanacaklar ve ayın gölgesi dünyanın üzerine düşecek. E, hibrit tutulma denilen bir tutulma çeşidi e, dünyanın bazı bölgelerinden e, tam olarak izlenebilirken bazı bölgelerinde de e, halkalı e, olarak izlenebilecek. Yani ay güneşi tam olarak e, kapatmıyor bu e, tutulmada. Güneş tutulmasının oluşması için yeni ay evresinin e, ay düğümleri yönünde, ay düğümleri doğrultusunda e, ya da belli derecelerde e, ay düğümlerine e, yakın e, olması gerekir. Bu sebeple tutulmalar kadersel etkiler taşır. Zaten e, kuzey ay düğümü ve güney ay düğümleri e, haritalarımızda kadersel noktalardır. E, kısaca tutulmadan bahsettikten sonra etkilerine ve sebeplerine e, geleceğim. Bir yıl boyunca da tutulma etkileri e, devam edecek sevgili terazi burçları. E, yeni ay özelliği sebebiyle e, yeni başlangıçların yaşanması e, vurgusu var. yirmi dokuz derecede olması anaretik e, derece e, olması demek. Yani bir burcun son derecesidir yirmi dokuz derece ve krizleri, e, yüksek e, gerginlikte enerjileri barındırır içinde. Çünkü bir konunun artık bitmiş olması, o konuyla ilgili doyuma ulaşılması anlamı vardır. Artık yeniye bir yer açılması gerekiyordur. Eskinin kapanıp yeniye başlanması konuları krizli olacak anlamına gelir. Ama bireysel haritalarımızda tutulmanın da kuzey yönlü, kuzey düğüm yönlü olması sebebiyle olumlu gelişmelere açık bir tutulma bu. Dolayısıyla bitişler ve başlangıçlar ani de olsa, krizli, gergin de olsa sonunda güzel şeyler olacak hayatlarımızda ve bir yılda bunların etkileri gündemlerimizi oluşturacak sevgili terazi burçları. Koç burcunda olması tutulmanın, Koç burcunun öncü doğasından dolayı hızlı, net, ani olacaktır. Ayrıca Koç burcunun yanında diğer öncü gruplar Yengeç, Terazi ve Oğlak burçları da tutulmadan önemli etki alacak burçlardan. Hep hepimiz alacağız. Bütün burçlar etki alacak ama bu söylediklerim öncü gruplar. Ayrıca ateş grupları da yine Koç burcunun ateş elementi olmasından dolayı kendisi başta olmak üzere yaylar ve aslanlar da daha fazla etki alacak burç gruplarından sevgili terazi burçları. Kuzey Ay düğümünün olumlu etkilerini söyledim. Bunun dışında tutulma yedinci evinizde gerçekleşiyor. Eş, ortak, evliliğiniz, ortaklıklarınız bu evin konuları. Ayrıca nikah olmasa da, yani aranızda resmi bir sözleşme, akit olmasa da uzun ilişkilerinizde bu evden inceleniyor. Bu ev üzerinden öngörüleri yapılıyor. Vekalet verdikleriniz, size vekalet edenler, avukatlarınız gibi. Evlilik hayatınız, hukuki konular, mahkemelik durumlar, davalar, açık düşmanlarınız, genel anlamda sosyal yaşantınızdır bu ev, rakiplerinizdir. Tüzel kişiliklerde e, rakipler diğer şirketlerdir, e, müşterilerdir, danışanlardır, e, kontratlar, anlaşmalar, sözleşmelerdir bu evin konuları. Tarafınıza açılan e, davalar bu evden görülür. E, ilişkiler, ortaklıklar konusunda e, şansınız çok yüksek olacak bu dönemde sevgili terazi burçları. E, dış görünüşünüzle de ilgili e, radikal değişiklikler yapabilirsiniz. E, görünür olma konusunda güzel etkiler alacağınız için, kendinizi yenileyebileceğiniz, istediğiniz değişiklikleri yapabileceğiniz için bu dışarıya yansıttığınız yönünüzle birlikte fiziki görüntünüzde karşı karşıt cins tabii ki diyebilirim ama e, ikili ilişkilerinizde genel olarak güzel etkileşimler e, alabileceğinizi söyleyebilirim. İlişkilerinizde, ortaklıklarınızda, e, evliliklerinizde kendinizi daha ön plana çıkartmak isteyeceksiniz. E, bu eğilimde olacaksınız. Normalde sizler e, daha diplomatik e, duruşlar sergilersiniz e, ilişkilerde, diyaloglarınızda. E, fakat e, bu dönemde güneş tutulmasının etkisiyle e, ve Jüpiter de orada, e, Jüpiteryen e, etkilerden de e, bahsetmemiz gerekecek. E, Jüpiter olduğu yeri büyütür. Dolayısıyla e, egosal e, büyük e, hareketlerde bulunmamaya özen gösterebilirsiniz ikili ilişkilerinizin e, yolunda e, akması için sevgili terazi burçları.
E, öne çıkmak isteyeceksiniz yani bu tutulmayla birlikte. Ama abartıya e, kaçmamanızı önerebilirim. E, benliğinizi e, sergilemek, e, benliğinizi vurgulamak, e, daha merkezde e, tutmak isteyeceksiniz. E, kendiniz olmanıza izin vermeyen e, ilişkilerden çıkma konusunda sizi bile e, şaşırtacak bir irade ortaya e, koyarak e, ipleri kopartabilirsiniz bu dönemde. Bir süredir e, kısıtlandığınızı, engellendiğinizi, e, hani kendiniz e, olmanıza e, engel olan, bastırılmış bir ilişkideyseniz bir e, belki ortaklıkta ortağınızı e, ortağınıza daha diplomatik yaklaşıyordunuz ama bu içten içe sizi rahatsız ediyordu ya da evliliğinizde veya ilişkinizde aynı şekilde e, manipülatif davranışlara belki maruz kalıyordunuz, sesinizi çıkarmıyordunuz. E, artık e, zamanı geldi diye e, içsel bir e, güneş tutulmasının verdiği etkiyle iradenizi ortaya koyacaksınız ve artık bitti diyeceksiniz ve karşıdaki partner ya da ortak e, sizden hiç beklemediği bu davranışla e, şaşkına düşebilecek. Çünkü normalde böyle davranışlar sergilemiyorsunuz. E, kendinizi daha iyi ifade edebileceğinizi düşündüğünüz e, ilişkilere başlayabilirsiniz. Yani ilişkileri bir anda bitirip bir anda da böyle ilişkilere çekilebilir e, ve başlangıçlar yapabilirsiniz. Unutmayın, yirmi Nisan e, başlangıçlı e, atacağınız adımlar e, hayatınızda bir kadersel bir dokunuş olacak. Etkileri de bir yıl e, gündeminizi e, meşgul edecek, e, gündeminizi oluşturacak sevgili terazi burçları. Tepkileriniz net ve e, katı olacak. E, bitiş süreçlerinde e, özellikle. E, normalde e, katı olsanız da kırıcı e, olmamaya e, özen gösteriyorsunuz ama bu sefer e, hem net hem kırıcı e, hem katı olacaksınız. E, Venüs dokuzuncu evinizde e, İkizler Burcu'nda yurt dışı seyahatleri, yurt dışı ile ilgili konular, e, eğitimler, yüksek eğitim, öğretim, kariyer, akademik kariyeriniz, hukuki konularınız, yayıncılık, reklam konuları, dış ticaret, hatta astroloji, E, bu konularda toplumsal kabullerle ilgili seremonilerde, yani düğünler, e, nişan, nikah, söz gibi e, seremonilerle ilgili e, size yedi Mayıs'a kadar, yedi Mayıs'ta çünkü e, Yengeç Burcu'na geçecek, o tarihe kadar e, Venüs'ün bu güzel e, olumlu enerjilerinden, şanslarından, e, şans ve fırsat enerjisinden faydalanabilirsiniz e, bu söylediğim konularda. Merkür Retrosu da Boğa burcunda sizin sekizinci evinizde gerçekleşiyor. Geçmişten gelen hak edişlerinizi alabilirsiniz. Bir süredir sürüncemede olan, alamadığınız bir nafaka davanız sonuçlanabilir, olumlu sonuçlanabilir ve artık kalıcı olarak bu gelire kavuşabilirsiniz. Unuttuğunuz bir borç da gelebilir geçmişten. Bu bir vergi borcu da olabilir sevgili terazi burçları. Miras konuları gündeme gelir, gelebilir. Bunlarla ilgili hak edişler alacağınız bir dönem olacak. Bu anlamda da şanslısınız. Kariyerinizle ilgili de otorite figürleri konusundaki otorite olan figürlerle aranızda gerginlikler yaşanabilir. Sağduyulu ve daha sakin kalmanızda fayda var işlerinizin yolunda gitmesi için. Özetleyecek olursak hızlı ve net bitişler ve başlangıçlar yaşayacaksınız. Evlenmek, yeni ortaklıklara başlamak, tabii ki boşanma durumları, hem maddi hem duygusal alanlarınızda destekleneceğiniz, kadersel etkiler yaşayacağınız, adımlar atacağınız yirmi Nisan'dan itibaren bir yıllık bir gündeme, döngüye başlıyorsunuz. İkili ilişkiler olacak gündeminiz genel anlamda. Güzel başlangıçların olmasını diliyorum bu dönemde. Başka yorumlarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.